Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köpek tutuyoruz.
Evet arkadaşlar, köpek videosu çekiyoruz. Burada büyük köpeğimiz var. Burada da yavruları var. Emine bize köpeklerin adlarını söyler misin?
Bunun adı Poppy.
Bunun adı Poppy'ymiş arkadaşlar.
Bunun adı da Çikolata.
Çikolata koymuş Emine.
Evet arkadaşlar, böyle isimlerini koyuyorum. Bunun adı bir de Pamuk.
Pamuk koymuş bunun ismini.
Bir de Kar var.
Kar koymuş bu köpeklerin ismini arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tam kaç tane köpeğimiz var Emine?
Ee, dört tane var.
Evet, dört tane köpeğimiz var. bir, iki, üç, dört. Burada dört tane.
Bir, iki, üç, dört.
Evet, Emine de aynı yine bize saydı arkadaşlar. Burada e, sahipleri var.
Evet.
Çok tatlı birine benziyor. Bunun adı ne Emine?
Ali.
Ali koymuş bunların adını. Burada köpeklerin evinin girişi var. Burada köpek yazıyor.
Arkadaşlar, köpeklerin evine girdiler.
Evet, köpeklerin evine girdirelim. Ben, ben hemen kapıyı açayım. Evet, bu köpek içeriye girdi. Da, şimdi evi ta- tanıtacağız size arkadaşlar.
Köpeklerimiz girsin.
Evet, köpeklerimiz burada. Köpek yemek mi istedi çikolata?
Hı hı. Bunlar da oturacaklar.
Bunlar da otur. Ama bunlar yatakları değil miydi?
Oturma yerleri.
Oturma. Emine kapıyı kapattı. Sahipleri de burada bekliyor. Köpeklerini kimse almasın diye. Ali burada bekliyor.
Hı hı.
Şimdi köpeklerimiz burada otururken biz de evlerini tanıtalım değil mi Emine?
Evet.
Tanıt bize Emine evlerini.
Böyle bir kapısı var. Böyle açılır içi.
Evet, kapısı. Burada sahibi var.
Evet, böyle şapkası var.
Hı hı.
Böyle şeyler var, yıkama şeyleri.
Yıkama malzemeleri var, temizlik malzemeleri var. Burada gördüğünüz.
Evet. Böyle köpek bir spreyimiz var.
Evet.
Bunlar böyle minik tarlalar. Bu annesinin tarlalar. Bu da miniklerin.
Evet.
Böyle yemek alanımız var.
Çikolata yemek yemeye başlamış şimdiden. Evet.
Burada böyle oturma alanları var. Böyle minikleri ya böyle oturuyorlar. Annesi de böyle oturuyor.
Evet. Çok tatlılar köpeklerimiz. Şimdi bu köpeklerin ne yaptıklarına bakacağız. Burada gördüğünüz gibi çikolata yemek yiyor.
Evet.
Diğerleri de galiba acıkmış, acıkmış gibi gö- gözüküyor. Emin onlara yemek yedir bakayım. Yam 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 yam.
Kahvaltılarını yapıyorlar.
Kahvaltıda et yiyorlar. Bunlar köpek olduğu için değil mi Emine?
Evet.
Burada sonra günlük bakımlarını yapacağız. Bunları yıkayacağız sizlerle beraber.
Evet.
Sahibi yıkayacak bunları.
Evet arkadaşlar.
Ali yıkayacak.
Eli yıkayacak bunları böyle.
Evet. Emine de ona yardım edecek.
Evet.
Köpekler şu an yemeklerini yiyor. Bence Emine doydular köpekler.
Bence de doğdular şimdi. Yıkama vakti.
Şimdi sonra onları dışarıya çıkaracağız.
Evet.
Gezdireceğiz onları sıkılmasın diye.
Şimdi bunlara bakımlarını yapalım.
Evet, bakımlarını yapalım.
İlk spreyle başlayalım.
Sprey.
Dışarıdan geldikleri için, pis oldukları için biraz sprey sıkmamız lazım. Temizlenmeleri lazım mikroplarından. Arınmaları lazım.
Şimdi annesinin saçını tarayalım.
Annesinin tüylerini tarıyor Emine şu an. Annesinin rengi çok güzel değil mi Emine?
Evet. Bir tane de küçük bir tane <laughs> tane alalım.
Küçüklerin çikolata inkinden başla ben de ilk önce. Tamam mı? Ha, çikolatadan başla.
Hı.
Göster bize çikolatayı nasıl taradığını.
Hı. Çikolata böyle taranıyor.
Hı, aferin.
Benim köpeklerim uslu.
Uslu çok akıllı diyor Emine. Köpeklerine.
Taradık saçlarını.
Taradık Emine saçlarını.
Şimdi bir daha sprey sıkalım bitlenmesinler.
Evet. Denmesinler diye Emine. Çünkü sokaktan geldiler buraya. Eğleniyorlar sokakta. Ee, Emine e, sen bunları yıkayamazsın. Bence sahipleri yıkasın. Sen daha yeni köpeklere alıştır.
Evet.
Sahiplerine eşyalarını ver. Onları yıkar sahibi. Pis, pis, pis. Sahipleri şu an yıkıyor.
Şimdi bunu kullanıyor.
Evet. Büyük sprey bu. Bitlerden arındıran sprey arkadaşlar. Köpekler çok mutlu. Yupi yupi diyorlar. Temizleniyoruz diyorlar. En çok da bence çikolata mutlu.
Her köpek mutlu.
Köpekler banyo etti. Temizlendiler arkadaşlar.
Şimdi bunlar çok güzel bir şey.
Evet, ıslak mendil Emine o. Islak mendil.
Islak mendille evini temizleyelim bir.
Evet, temizle bakalım.
Şimdi şuraları her yere. Sildik her yere.
Sildi Emine her yere. Şimdi köpeklerle beraber parka çıkacağız dışarıya. Biz hemen hazırlanıp parka çıkıyoruz.
Biz hazırlandık köpeklerimizle.
Evet. Evet, köpeklerimizle hazırlandık. Evimizi de hemen kilitleyelim. Çık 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 çık. Kilitledik evimizi de.
Kilitledik.
Şimdi taksiyi bekliyoruz.
Biliyoruz.
Aa, taksi geliyor. Düt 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 düt.
Yor.
Geldi vallahi taksi. Hemen binin köpeklerle.
Taksi geldi. Şimdi binelim köpeklerimizle.
Beraber yola çıkacağız Luna Park'a.
Geldik Luna Park'a.
Evet, geldik arkadaşlar Luna Park'a. Luna Park'ta hemen taksici geri gitsin bence.
Hı hı.
Taksici hmm.
Taksici gidiyor.
Hmm. Gitti taksici evin oraya. Emine taksiciyi götürsün. Burada köpeklerimizi eğlendirmeye geldik.
Evet arkadaşlar.
Emine, köpeklerimizi dönme dolaba bindireceğiz şimdi.
Şimdi bindirelim.
Annesiyle sahipleri burada otursun. Oturma bankları var burada. Oturttur Emine onları bakayım. Hayır, oraya değil. Altına Emine.
Hı?
Sen köpekleri orada eğlendir. Sahipleri de burada oturuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Emine köpekler eğleniyor değil mi? Sahipleri de burada oturuyor.
Evet. Evet, oturun.
Köpekler eğleniyor. O dönme dolapta dönüyorlar arkadaşlar. Birazcık daha dönsünler şöyle. Evet arkadaşlar döndüler.
Evet arkadaşlar. Bence çıkartalım, dondurmacıya gidelim.
Evet dondurmacıya gidelim beraber anneleriyle birlikte. Bir de annesi izin veriyor, bir şey olmaz.
Annesi izin verirse.
Sahipleri izin veriyor zaten. Annesini çağır, nasıl parayı ödeyecekler?
Ee,
Sahipleriyle gitsin, annesi orada otursun.
bir tane dondurma alabilir miyiz?
Tabii ki de ama bunların dondurmaları ne kadar büyük Emine.
Fazla.
Bence hepsi yerler bu dondurmayı.
Evet.
Hadi yesinler bakalım.
Parasını ödüyorum.
Evet yiyor orada.
Alın.
Biz de hemen dondurmayı yiyelim.
Ben diyeyim birazcık. Güzel. Sen gel bir köpek.
Yediler Emine dondurmayı. Bence yeter bu kadar. Çöpe atalım dondurmayı. Attım çöpe Emine dondurmayı. Bence Emine burada videomuzu bitirelim mi?
Evet.
Burada köpeklerle eğlendik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Köpeklerin günlük rutinini yaptık.
Evet.
Köpeklerle Luna Park'a geldik. Dondurma yedik beraber Emine ile. Ne yapsınlar Emine?
Abone olsunlar.
Kanala abone olmayı.
Olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bye.